Biz karma eğitime karşıyız. Karşı olmamızın sebebi çocukların Allah'ın bir emaneti olarak görüyoruz biz. Bu emanete sahip çıkmak için bu çocuklarımızı doğru ve yanlışı, faydalı ve zararlıyı öğretmemiz lazım. Bunun yolu da eğitim sisteminden geçiyor. Eğitimi alan bir kişi doğruyu faydalıdan, zararlıyı kötülüklerden ve faydalıdan ayırabilir. Bunun için yapılması gereken eğitimde gördüğümüz yanlışlar var. Bununla ilgili bazı çalışmalarımız var. Genel merkezimizde bununla ilgili geçen sene bir uygulaması vardı. Karma eğitimin zorunluluktan kaldırılmasını istiyoruz. Karma eğitimi göndermek isteyen aileler göndersin ama biz çocuklarımızı karma eğitimin zararlarını bildiğimiz için göndermek istemiyoruz. Bunun yolu olarak Milli Eğitim Şurası'na da biz raporumuzu sunduk. Milli Eğitim Şurası'nda, 19. Milli Eğitim Şurası'nda maalesef bu genel kurulda görüşülmedi. Komisyonlarda görüşüldü ama genel kurulda görüşülmedi. Neden biz bunun görmek istemiyoruz? Çünkü zararlarını bildiğimiz için söylüyoruz. Zararları nedir? Birincisi çocuklardaki manevi ve ahlaki dejeneredir. En çok bundandır. Çünkü bizi yaratan yaratıcı bunu bu şekilde koymuştur. Kurallarını bu şekilde belirlemiştir. İkincisi bundan dolayı, bu karma eğitimden dolayı en büyük şiddet doğmaktadır. Okullardaki şiddetin birinci kaynağı maalesef karma eğitimdir. Karma eğitimin olmadığı okullarda şiddet olmamaktadır. Çok aza inmektedir. Ve çocukların kesinlikle kendilerini daha çok eğitime verecek bir şekilde bu uygulamaya geçilmesi lazım. Bizim tüm STK'lardan, tüm sivil toplum kuruluşlarından, derneklerden, vakıflardan isteğimiz bunu lütfen yüksek sesle dile getirerek tepkilerini dile getirsinler. Karma eğitimin zorunluluğu ortadan kaldırılmalı. Bu şekilde biz neslimizin devamını hem kendi inançlarımız mesabesinde hem de insanlığın gereği. Neden insanlığın gereği? Bugün İsviçre, Amerika, Avrupa'nın tamamında karma eğitim zorunlu değil ve karma eğitimi olmayan okullar var. İnsanlar o çocuklarını oraya da gönderiyor. Hatta ev okul sistemi var Amerika'da. Homeschool diye geçiyor. Kimse okula göndermiyor ama sadece sınav zamanlarında geliyorlar, internet üzerinden girerek sınavlarına geçerek o okulun mezun olabiliyorlar. İnsanlara bir şeyi zorla kabul ettiremezsiniz, zorla yaptıramazsınız. Onun ancak fıtratını bozarsınız. Allah'ın yarattığı gereği bu çocuklarımızın emanetini doğru kullanalım ve bunları karma eğitim zorunluluğunda darbeci ve zorbacı bir yaklaşımdan kesinlikle uzaklaşalım.